Merhaba gencolar, efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle yalnız kurt gireceğiz ve üç dört telefonun e, hassasiyet ayarlarını vereceğim. Ekstra kendi hassasiyet ayarımı da paylaşacağım. Bu hassasiyet ayarı iki bin yirmi üçe göredir arkadaşlar. E, şöyle bir kombinimizi yapalım şuradan. Ondan sonra bir yalnız kurdumuzu girelim. Hassasiyetleri videonun ilerleyen kısımlarında göstereceğim arkadaşlar. Yani videoyu ileri almanız ya da geriye sarmanız e, bir şey fark ettirmeyecek. Yani onun için adam akıllı baştan izlemeniz sizin yararınızadır tamamen. Ve arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hesap tanıtım, yani hesap inceleme videosu gelsin mi? Bu kendi hesabımı size göstereyim mi? Yani kostümler, silah olsun, ifade olsun. Ee, yani onu da bir belirtin yorumlarda ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hemen şöyle oyunumuza başlayalım. Ve arkadaşlar hemen maçımıza başladık. Şöyle, bu arada internetim daha kötü arkadaşlar. Önceki videoda da belirtmiştim. Ee, ondan yani el falan verirsek, e, böyle küçük hatalarım olursa, e, benlik bir sıkıntı değil. Ping'den dolayı görüyorsunuz zaten yüz kırk üç oluyor, doksan sekiz oluyor. Normalde mesela hani böyle oluyor ama, e, normali üç yüzlerde falan. Zaten videoda da zaten anlarsınız ileri kısımlarda. Ya internet idare eder. Gençler hassasiyet ayarım da güzel. Ee, dediğim gibi zaten kendim ayarlıyorum bizzat. Her videomda da paylaşıyorum. Ondan kanalıma abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Ee, yorumlarda da güzel yorumlar beni böyle videolar yapmak için teşvik ediyor arkadaşlar. Ee, güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Böyle adamın kellesini de uçurduk. Şöyle iki sıfır, e, ikide iki one shot alarak hemen üçüncü elimize başlıyoruz.
Ya arkadaşlar zaten anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz hassasiyet güzel. Ee, onun için ilerleyen kısımlarda zaten göstereceğim hassasiyetimi. Hemen şuradan şu şekilde bir ilerleyelim. Hop ve kafaya gitti arkadaşlar. Pingim kötü olduğu için e, geç ölüyor adam. E, yoksa zaten ön kellesini uçurmuş bulunmaktayız. E, şöyle üçüncü elimize de geçiyoruz. Arkadaşlar seri seri şöyle bir güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum zaten. Her müsait olduğumda yorumlarınıza bakıyorum. Yer misin, kafa yemedin. Evet, çok güzel bir one shot daha. dört elin dördü de one shot arkadaşlar. Bu hassasiyet ayarı iki bin yirmi üçe göredir. Tekrardan söylemekte fayda var. Yani bu yılın hassasiyet ayarı. Bizzat hassasiyeti kendim ayarladım. Nasıl ayarladığıma denk gelirsek de şu şekilde. Mesela kırmızı noktayı e, yüz yaptım, tamam mı? Mesela genelde yüz diyelim. Adam karşımda ya. Kaldırdığım zaman hani kafasının üstüne gidiyorsa namlu, geneli düşürüyoruz. Ve ateş tuşuyla oynama yapıyoruz. Ateş tuşu hani ben büyük kullanıyorum genelde. Çünkü şöyle alttan yukarıya doğru kaldırdığım zaman diğer, direkt kafaya gitsin diye. O pingim çok kötü bu arada. Yani buz falan attığım zaman geç gidiyor. İşte kırmızı noktada hani kafasındaysa ama mermi böyle sağına soluna gidiyorsa, sekiyorsa arkadaşlar, e, kırmızı noktayı düşüreceksiniz. Hani yukarıya gidiyorsa geneli düşüreceksiniz. Ve ateş tuşunu da oynama yapacaksınız arkadaşlar. Zaten e, eğitimde yapabilirsiniz. O Mahsur ifademi çektin kardeşim. Hemen şöyle bayrağımızı dikiyoruz. Şöyle hareketimizi de yapalım. Seri bir şekilde gidelim. Neredesin sen? Buradasın. Yer misin? Yedin. Hop. Canın az. Şöyle bir buz çekelim. Hop. Yemedi. Nerede? Bak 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 nasıl saklanıyor. Kardeşim ne oldu? İfade falan çekiyordun. Hemen şuradaki buzu kıralım seri bir şekilde. Hop. Yemedi be. Lan kötü oldu. Yer misin? Of, kırpayı. Hop ve gitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, beşte beş kafadır. Ee, zaten anlatmaya gerek yok. Hep izlediğiniz videoyu gördünüz. Şimdi arkadaşlar beş tane telefon ayarını verecektim. O beş telefon ayarına geçelim. Seri şekilde abone olup like atmayı unutmayın.